Hepinize sizler'deki tekrardan o efsanevi bug'ları deneyeceğiz. Cemil YouTuber'ı gibi mal mal hareketler yapıyorum ama. Efsanevi iyi hareketler yapacağız böyle böyle. Neyse direkt başlayalım. Gitti mi? Bak bu üçüncü galiba. Üçüncü bug deneme. Biri Granny 1'deki denediğimiz efsanevi bug'ların üçüncü bölümü olacak herhalde bu. Gittim seksi bug'lar buldum. Onları da deneyeceğiz şimdi. Direkt bakalım, ilk önce birini izleyelim, ondan sonra giriş yaparız falan. Ve bu seriyi sevdiğiniz için yani izlemelerden belli oluyor. Hatta şuraya üşenmesem koyarım, şöyle koyarım böyle. Bütün bug serilerini izlemesini görüyorsunuz şu an. Seviliyor diyoruz yani, anlatabiliyor muyum? İlk önce ilk bug'ımıza geçelim, ondan sonra direkt oyuna geçelim. İzlediğiniz şu an ben biraz olacağını tahmin etmiyorum çünkü abi sıcakta enerjim yok yani, enerji düşüklüğünden dolayı bana dislike at. Burada Steam Granny'de falan oynayanlar varsa Steam Granny değil bu. Bilgis telefonda nasıl oynuyorsan onun Granny'si yani, Steam falan değil. Oyun kasıyor. Ne oluyor ya? Steam açıldı bir anda. Ba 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 ba. Tamam, ayarladık şimdi. Ya sıçacağım ağzına babanın ya. Bu arada bu videoyu izlediğiniz için köye gidiyorum. Şu an izliyorsanız da yoldayım. Abi Kerimcan Donmaz'ın geni girdi bana, ne oluyor? Ben rüyada da toptum biliyorsunuz mu? Rüyada travesti travesti hareketler yapıyordum. İlk bunu alıyormuşuz bu dayı oğlu. Ama bu geliyor şu an. Ya ayarladık işte, ayarladık ya. Neyse dur bekle. Şimdi direkt hemen alalım şişeyi. Ay şişe miydi? Vazo. Vazoyu alalım ilk önce. Vazoyu ne yaptık? Aa, elimizdeymiş. Pardon. Şimdi şunu böyle bir düşürelim. Bak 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 bak. Bak. Oraya gidecek bak. Beni görünce geri geliyor bak. Bak şimdi bak bak bak. Adamın yaptığını izleniz. Bana geliyor, görüyor musun ya? Adamın şeyinde gidiyor işte. Önünden gidiyor. Dur anladım anladım. Okey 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 okey. Bak şimdi bak. Koş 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 koş. Eğer bu bak olursa bayağı güzel olur çünkü. Ondan sonra şuraya attık. Ay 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 yanlış. Attık, saklandık. Tamam, saklandık, pardon pardon pardon, boş boş. Ondan sonra... Aaaa, kapat kapıyı. Kapatamadım, altıma sıçtım. Allah belanı versin ya. Bak şimdi. Kapıyı kapattım. <laughs> Oldu kız. Şimdi adam arka... Onu göstermedim size ama şimdi adam arka tarafa doğru gidiyor. Tamam mı? Arka tarafa doğru gidiyor. Arkasından bakıyor. Hareket edemiyor ya. Biliyor musun abi ya? Adamın yanına gidelim bir. Adam diyorum, Granny'nin yanına bir gidelim. Sen ne kadar ses çıkar... Genel olarak doğru çıktı. Al işte. Al. Sonra niye moralim bozuluyor ya? Ağzına sıçacağım oyun diye senin ya. Ne skibidisi ya. Şimdi ikinci bug'ımıza geçelim. Bu biraz doğru gibi. Doğru doğru, tamam doğru bu.
Ya yavaş yap ya. Hayvan gibi gidiyor. Amanın belli değil ki bir bok yaptı. Ulan bir detay versene. Hayvan oğlu hayvan. İlla kendim bulacağım. Neyse izlediniz. <laughs> Benimle beraber izlediniz. Ya adam diye yapıyor abi. Bok anlamıyorum ki ya. Kitap nerededir kitaplar? Kitap klasik şurada olur bak. Her zaman sekmez bu abi. Şu kitabı aldım. Arabanın yanına iniyorum. Ben bunun olacağını pek sanmıyorum. Bunun yorumunu katmayı unutmuştum. Dur adam ne yapıyor? Gel de dene şimdi. Adam büyü yapıyor bildiğin ya. Adam eğiliyor. Oldu mu? Ananın nikahı oldu. Oldu lan! Aa, oldu tamam oldu. Lan ben gerisini izlemeyi unuttum. Pardon beklesenize. Allah tampon git lan. Bozdum ya bozdum. Tam bir gerizekalıyım ya. Tamam yaptım okey. Ondan sonra şuraya geliyoruz. Şimdi şuraya çağırıyoruz bak bir kere çağıralım. Var ya aklımı geri... Allah belamı versin. Ya gram akıl yok bende. Gram akıl yok bende ya. Bozup duruyorum ya. Çık şuradan. Öldür lan. Bir daha gerizekalı gibi C'ye basarsam sıçacağım ağzıma. Şimdi geldik. Şu köpeği şuraya çağıracağız. Gel buraya. Gel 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 gel. Tamam. Şuraya giriyoruz. Lan. Ulan sığmıyoruz ki içeriye. Yapmıyorum lan ben bunu. Yapmıyorum bırak. Yapmıyorum bırak. Sonrakine geç bırak. Ana dur tamam yaptım tamam dur. Bir daha denedim. Şimdi burada ne yapıyor bu adam? Yok kitap atmıyor. Ayağa kalkıyor. Yapmıyorum bırak olmadı tam bırak geç olmadı. Kolpa şerefsizlik mi namussuzluk. Evet öbür bug'ı gördünüz. Şimdi o biraz daha ne bileyim işe yarar mı yaramaz mı ne oldu belli değil. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Bu ibne nerede? Dur şuraya çağıralım onu ilk önce. Arkada buradan gelme bak buradan gelme. Buradan gelme. Nerede bu bok yiyen ya? Buraya kapatacağız ondan sonra bu gelemiyormuş. Ananı avradını ananı avradını ya. Ben zaten sıcak uğraşmak istemiyorum şu kadar ya. Allah seni bir belanı içime bela versin lan. Şimdi şunu insan gibi haysiyetsiz gibi değil düşürdük. Nereye gidiyorsun ya? Sür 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 sür. Kapattık kapıyı. Ondan sonra dur buradan gelme. Gelme buradan. Buradan bir gelmeyi ver. Gelme buradan. Gelme buradan. Her yerimde ılık ılık terler akıyor aslında. Çok sinirleniyorum ya. Nereden geleceğim belli değil ki yellow. Buradan gel. Dönme oradan. Oradan gel. Oradan gel. Evet. Ananı. Ya ne olur ne olur ne olur. Kendi bakıma öldüm. Tam bir gerizekalıyım ya. Ya her şey üstüme üstüme geliyor. Köpek gibi terledim. Banyo yapmış gibi oldum şurada bak. Nasıl öldük biz? Onun cevabını verirsiniz. Ben de bunun cevabını verebilirim size. Şuraya bir gelsen. Ses çıkarmıyor ki kodumun karpuzu. Allah geldi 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 gel gel gel. Geldi ağzına. Ya.
Ya siktir git ya. Buradan gel. Buradan gel. Ay ya niye peşimde geliyorsun? Kapattım. Gel lan buraya. Buraya gel, buraya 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 gel buraya. Buraya gel. Ne oldu İzmarit? He? Buradan gel. Bak gelemiyor. Tamam doğru bu doğru. Ama ne işimize yarayacak? Boşu boşuna 3 saattir deniyoruz. Tamam neyse bu bak çalışıyor. Bu doğru. Şimdi öbür bug'ımıza geçelim. Aşağı atlayacağız şimdi. Bak sabahtan beri yemin ederim çekmediğim şey kalmadı. Kayıt dolmuş. Kayıt dolmuş ya, dolmuş ya. Peşimden çabuk gel. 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 Hayvan herifsin sen ya. Şimdi peşimizden geliyor ya. Şuradan atlayacağız işte. Onu alın, izlediniz zaten. Geliyor ya dayıoğlu. Gel. Bak şurada şu an. Bu. Bunu zaten bilmeyen yoktu lan bu ya. Bak falan değil bu yani. Bunu öylesine aldım. Hatta niye aldım ben bunu bilmiyorum. Neyse öbür bug'ımıza geçelim.
Bitip gidecek ömür halime yandım.
Şimdi ben bu bug'ı yıllardır ya yıllar ne yıllar sıç sende. Oğlum o nasıl bakış lan? Ne diyeceğimi unuttum lan, Allah çarpsın, dur neydi? Ben bu bug'ı buradan geliyor baba, bak kahpe tora bak. Ben bu bug'ı Granny bug videosundan dur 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 deniyorum. Ama olduğu yok yani bu kolpa. Ama ben yine de deneyeceğim. Hani olursa en azından tornavidayı falan aramamıza gerek kalmaz. O yüzden diyorum yani. Bak adam çok profesyonel yapıyor bak. Adam harbiden çok iyi yapıyor. Adam kafasını şöyle sokuyor. Tamam mı? Hop ya hop. Bu kadar basit miydi be? Var ya en işe yarayanımdan bu boru. Bak direkt lock diyor koyuyor. Şöyle sokuyorsun yani, anlatabiliyor muyum? Bu bug da çalışıyormuş. Şimdi öbür bug'ımıza geçelim. Şimdi izlediniz ama ben bunu tekrardan denemiştim ve bunu tekrar denemek istiyorum. Çünkü olabilir. Eğer olursa çok güzel olur. Şimdi işin yoksa kitabı al, onu koy, bunu koy, şuna sok, buna sok. Örümceğin yanına gitmemiz lazım ilk önce. Gidip geliyorum ben, buraları izlemenize gerek yok. Bu arada bu konseptleri falan böyle normalde yurt dışında daha çok yapıyorlar. Yurt dışında uğraşmayın diye ben size özel buluyorum ve ben tek like atmayı unutmayın. Şimdi hemen şu şimdi şuradan bir Allah Allah'tan Allah ana.
Tamam. Daha bir şey olmaz ya. Tamam, bir şey olmadı Allah'tan. Şimdi hemen atlamamız lazım. Koş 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 koş. Aç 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 kaç. Tamam. Bu arada sizin de bildiğiniz bug'lar varsa böyle hani bildiğim, benim bilmediğim hatta denemediğim varsa böyle onları bana yorumlarda söyleyin. Yazayım. Bu ne? Ya bir şey yaramıyor. Peşimden hemen gelmesi lazım. Tamam, geliyor. Bak şimdi hava yapıyorum. Nasıl bir şey olmadı ya? Onun yaptığı diye ağlıyor ya. Bir daha denersem kahpenin önden gideneyim, bırak. Şimdi gördünüz, şimdi bunu yapmak biraz zahmetli ama olursa çok güzel olur. Şimdi git, işin yoksa şu kapıyı aç da git yok. Neyse bekleyin, onların hepsini yapıp geliyorum ya. Size izletmeye gerek yok boş boşuna. Burada kahpe. Saça bak, tıraşa bak. Tıraşımın Allah belasını versin. O yüzden şapka taktım. Var ya, eğer bu olmazsa yemin ederim cinnet geçiririm. Sabahtan beri arıyorum bak, sabahtan beri arıyorum. Ya hadi ya, hadi ya, hadi ya, hadi ya. Hadi ya. Yok abi yok, ben yok, yapmıyorum abi, yapmıyorum ben. Spreyi 3 saattir arıyorum ya. Bırak, yapmıyorum ben, tamam bırak, geç öbürüne geç. Evet, bir diğer bakımız ise, dur bekle, şöyle işe yarayacak bu ibne. Ah, hızlı gel, sıçar babanın ağzına senin ha. Şuradan bize bir çekiç verirse çok iyi olur. Tamam, çekiç verdi, Allah razı olsun şu gününde bana. Sen ne yapıyorsun orada, kapıyı aç kapı aç kapı yapıyorsun ya, rahatsız. Şimdi tahtalar ya, gördünüz işte ya, tahtalara koyuyorsun, ondan sonra haritanın neresi her şeyini her yerini görüyorsun, istediğin yere gidebiliyorsun yani. İnşallah olur. Olmazsa sıçtık zaten. Kalk ayağa. Ah tamam, tam istediğim gibi koydum. Bu mu yani? Bu mu yani? İçinden mi geçeceğiz ya? Sen daha al. Güçlendir. Öbürü gitti zaten, onu iptal et. Abi çıkılmıyor. Kolpanın yağının daniskası. Geç şunu bir öbürüne geç, yürü. Ya o işi geç. Tahta üzerinden çıkmayı geç. Yalancı köpek. Evet, şimdi buzumuz var bizim. Yatağın oraya gidiyoruz şimdi. Bu embesil. Dur hemen şunu şöyle bırak. Dur hatta dur biraz daha buraya doğru. Dur dur. Ulan buz oldum. Ananı avradını. Ya Allah'ım bana sabır ver ya. Ya niye öldün ki sen gerizekalı? Ya bu salak öldü, onu bekleyeceğiz biraz ya, bekleyin. Ve son gün eğer yapamazsak sıçarız. Şimdi şuraya geldik. Ses çıkardım, gel. Hatta yatağa girerken gör. Korkut beni. Korkut beni.
Bu nasıl buz oldu gördünüz mü? Bir de yerde bakın böyle.
Sıkıldın mı? Biriyle konuşmak ister misin? O zaman uygulamayı.
Yok yok istemiyorum. Evet, pipi gibi orada dikilmiş duruyor orada. Ama bu böyle güzel oldu. Çok güzel oldu sen şu an böyle. O da işe yarıyormuş yani. Neyse öbür bug'ımıza geçelim. Bence bu yalan. Bunun olmayacağını %100 o kadar eminim ki. Hatta bu son bug'ımız. Bak bugün bu güzel bug'ları bulamadım. Çünkü sinirden zaten çekemiyorum. Nerede bu? Ya senin ben ananı. Tamam geldin mi sen? Koş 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 koş. Bekle şu gitsin. Şu lanet olsun pislik gitsin. Ben de kendi kendime bug bulmaya çalışıyorum. Şimdi şunu böyle yapamadım. Ulan ne oluyor ekran? Ya sen beni sensin! Çekmiyorum ben seni. Yemin ederim cinnet geçireceğim sabahtan beri dur yap. Geç bırak kapat ya. Yemin ederim bırak gidiyorum ben yeter ya. Kapat. Bak bu kadardı. Çok güzel bir video olacağını düşünüyordum ama sıçtık amanam sıçtık. Bırak gidiyorum ya. Güle güle bay bay. Güle güle.